Bu yayını 30 Ağustos 2024'te yapıyorum. Dolayısıyla herkesin 30 Ağustos Zafer Bayramı kutlu olsun. Hepinizi sevgiyle kucaklıyorum. Bütün yurtta çok güzel kutlamalar yapıldı. Ben Datça'dakine bayıldım. Bilmiyorum gördünüz mü? Gitgide daha coşkuyla kutluyoruz. Bunun da sebebini Zülfü Livaneli paylaştım bir yazısında bahsetmiş. Niye gitgide çok bağlandığımızı, milli bayramları daha çok önemsediğimizi anlatmış. Tavsiye ederim, okuyunuz. Benim konum astroloji. Türkiye'nin doğum haritalarından bahsedeceğim bugün size ve güneş dönüş haritalarından. Bir rejim oluştuğunda bir ülkede doğum haritası oluşuyor. Örneğin 29 Ekim 1923'te Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde Cumhuriyet ilan edildi. O gün, o tarih, o saat Türkiye'nin doğum haritalarından en önemlisini oluşturdu. Hala geçerli olabilir diye kullanıyorum. Bununla birlikte 24 Haziran 2018'de de başkanlık sistemine geçildi. Burada artık meclis gitgide etkinliğini kaybetmiş oldu. Bütün kararlar Cumhurbaşkanı tarafından veriliyor. Burada da yeni başka bir harita oluştu. Ben buna başkanlık sistemi haritası diyorum. Bazen birisi daha baskın çalışıyor, bazen bir diğeri daha baskın şekilde çalışıyor. Yine de siz karar vereceksiniz. Ben anlatacağım hangisi şu anda daha etkili sizce. Şimdi güneş dönüş haritası ne demek? Bir de ondan bahsedeyim. Bu bir geleceği öngörme tekniklerinden bir tanesi. Astrolojide birçok teknik var. En önemlisi transitler, en geçerlisi. Yani çıkıp günlük burç yorumu yaptığımda transitleri anlatıyorum size. Haftalık, aylık burç yorumları transitleri anlatır. Güneş dönüş haritaları da diyelim ki Türkiye'nin güneşi 3 derece 0 saniye Yengeç burcunda. 2024'te o dereceye geldiği zaman hangi gün hangi saatse o günün o saatin harita olarak kabul gördüğünü düşünürüz. Buna göre ben hem Türkiye Cumhuriyeti hem de başkanlık sisteminin güneş dönüş haritalarını inceledim. Biraz onlardan bahsedeyim istiyorum. Öncelikle Türkiye Cumhuriyeti haritası 29 Ekim 1923, 5 derece 17 salise Akrep Burcu'nda 2024'ü nasıl geçireceğiz biz, bundan bahsedeceğim. Şimdi bu harita 29 Ekim 2024'te başlar. 29 Ekim 2025'e kadar devam eder. 29 bazen 28'de olabiliyor. O hangi derecede olduğunu o zaman buluyoruz.
Bu haritada Plüton, Mars ve Güneş arasında tek kare var. Ayrıca bu haritada Ay, Satürn, Venüs ve Jüpiter arasında da büyük haç var. Şimdi bunlar ne anlama geliyor? İsterseniz not alarak izleyin. Mümkünse not alın. Bunlar önemli. Ne ifade ediyor gezegenler? Kısa kısa söyleyeyim. Not alın. Ona göre daha sonra siz de bunları buluşturabilirsiniz. Güneş en üst kademedeki yöneticiyi, yani bizim haritamızda Cumhurbaşkanı'nı temsil ediyor. Ay halkı, Merkür eğitimle, ulaştırmayla, iletişimle ilgili her şeyi, her kurumu, ticaret, basın, yayın, medya, dışişleri hepsini ifade ediyor. Venüs hazineyi, parayı anlatıyor. Ayrıca sanatı, sanatçıyı, evlilikleri ifade ediyor. Mars'ın anlamları enteresan, hem orduyu hem düşmanı ifade ediyor aynı anda. Yangınlar, grevler, salgınlar, asker, demir çelik, bunlar Mars'la bağlantılı. Jüpiter de din adamlarını anlatıyor, yargıçları anlatıyor, zenginlikleri ve parayı anlatıyor. Neptün de aynı şekilde din adamlarını anlatıyor zaman zaman ama Neptün'ün gizli örgütleri, yolsuzlukları ve selleri ifade ettiğini de eklemeliyim. Demiryolu, havayolu, isyanlar, patlamalar Uranüs'le simgeleniyor. Yine yangınlar, elektrik kontağı yangınları, İzmir'de ola geldiği gibi olaylar. Depremler, hava muhalefetleri ve buluşlar Uranüs'le bağlantılı. Bunlar ülkeler astrolojisindeki anlamları. Satürn kıtlığı, zorluğu, emeklileri, yaşlıları, devleti, yasakları, çiftçilerin, madencilerin durumunu anlatıyor. Plüton da derin devleti, mafyayı, vergileri, suç örgütlerini, organize suçları ve madenleri anlatıyor. Şimdi tekrarlamak istiyorum. 2024 Türkiye Cumhuriyeti Güneş dönüş haritasında Plüton, Mars ve Güneş arasında tek kare var. Yani bir yanda ordu, bir yanda suç örgütleri, bir yanda Cumhurbaşkanı. Yine benzeri bir şekilde de büyük haç var. Venüs, Jüpiter, Satürn, Ay arasında. Ay halktı. Venüs ve Jüpiter para kaynaklarımız. Satürn de kıtlık, yokluk. Yani bu üç durum etrafında 2024-2025'i geçireceğiz. 29 Ekim 2024'ten 29 Ekim 2025'e kadar olan süreç. Burada Güneş 12. evde, Ay da 10. evde. Yani halkın esas konusunun kariyer, iş, iş bulma ve kariyer yapma olduğunu görüyoruz. Neptün Uranüs arasında güzel bir açı var ama ikisi de zararlı derecede. Maalesef ikisi de zararlı derecede. Hava muhalefeti de yoracaktır. Hızlıca geçeyim. 2025'e baktığımız zaman Mars, Jüpiter, Satürn arasında güzel bir üçgen var.
Ay ile Jüpiter arasında bir karşıtlık var. Yani halk ve para kaynakları arasında bir karşıtlık var. Zenginlikler arasında bir karşıtlık var. Dolayısıyla hala ekonomik problemler devam ediyor gibi görünüyor. Plüton'la Uranüs arasında da bir üçgen var. Neydi Plüton? Gizli örgütlerdi. Uranüs neyi anlatıyordu? Demiryolu, havayolu ve isyanlar, patlamalar. Yani isyan çıkarabilecek gizli örgütlerin bağlantıları gitgide kuvvetleniyor. Halk arasında bir isyan çıkabilir. Dikkat edin, buraya simgesini bize veriyor. 2025 Güneş dönüş haritası. 2026'da Satürn ve Neptün Koç burcuna geçiyor. Neydi Satürn ve Neptün'ün işlevleri? Bir tanesi çiftçileri, yaşlıları, kıtlığı anlatıyordu. Diğeri de gizli örgütleri anlatıyordu. Yolsuzluk, hile ve seller. Zararlı derecede olduğu için ikisi de bizi 2026'ya kadar zorlar. 2026 derken 28 Ekim 2026'yı kastediyorum. Ama burada Neptün, Plüton, Uranüs arasında çok güzel bir açı var. Uyumlu bir şekilde çalışıyorlar. 2027'ye geldiğimiz zaman ki benim için en önemlisi 2027 görünüyor. Plüton ve Güneş arasında bir kare açı var. Güneş Cumhurbaşkanı'nı temsil ediyordu. Plüton derin devlet, mafya, vergiler, suç örgütleri. Yani ikisi arasındaki bir sert açı Plüton'un Güneş'e zarar vereceğini, verme ihtimalinin çok yüksek olduğunu gösteriyor. Burada çok ilgi çekici bir durum var. Plüton'la Neptün arasında hoş bir bağlantı var. Neptün neydi? Gizli örgütlerdi. Din adamlarıydı aynı zamanda. Yani bir takım bağlantıların vereceği zararları işaret ediyor. 2027 Türkiye Cumhuriyeti haritası. Satürn'le Ay arasında da bir karşıtlık var. Yine kıtlıktan bahsediyoruz. Ama bu ara dönemlerde müthiş bir parasızlık vurgusu yoktu. Bu bence sevindirici bir haber. Geçelim başkanlık sistemi haritasına. 2024 için Ay-Plüton kavuşumu var. Yani halkın bir takım gizli yapılar sebebiyle böyle yavaş yavaş işleneceğini anlatıyor. Aynı zamanda barınma ve temel gıdaya ulaşmak konusunda da köklü değişiklikler yapılacak. Gitgide zorlanacağız gibi görünüyor. Ama burada Plüton'un baskısı o kadar yoğundur ki, yani kişisel haritalarımızda olduğunda Durduk yere hiç gereksiz cezalar alınır, iftiralara uğranır normal haritalarda. Bu başkanlık haritasında halkın nasıl ezilebileceğini anlatıyor. Ama bir yandan da Jüpiter'le üçgeni var. Yani burada 2024 başkanlık haritasında artık kriz çözülmüş, ekonomik kriz çözülmeye başlanmış. Halk kısmen mali çözümleri bulmuş, gitgide de tekrar zenginleşiyor olarak görünüyor. Siz karar verin hangisi çalışıyordur. 2025'e baktığımız zaman Güneş ile Jüpiter arasında güzel bir bağlantı var. Bu hem zenginliği anlatır hem Cumhurbaşkanı'nın belediyelerle işbirliğini, yerel yönetimlerle işbirliğini anlatır. Çok güzel bir çalışma, çok güzel bir yaşama olanaklarının sunulduğu bir dönem. Ama ay boşlukta, ay halktı, 17 derece ikizlerde, boşlukta ve yine 10. evde pek de tepki vermeyen, pek de harekete geçmeyen bir halk. Yani etkisiz eleman. Çok da mümkün değil. Burada ulusal prestijinde umursanmayacağı görülebiliyor. Şimdi 2026'ya baktığımız zaman 2026 başkanlık sistemi haritasında çok tehditkar. Neptünle Güneş arasında bir kare açı var. Güneş neydi? Cumhurbaşkanını ifade ediyordu. Neptün de hem gizli örgütleri hem de din adamlarını ifade ediyordu. Ne oluyor burada? Neptün'ün ifade ettiği şeylerden birisi de zehirlenmeler. Neptün zehirlenmeyle, ilaç zehirlenmesi veya gıda zehirlenmesiyle bağlantılı böyle bir negatif etki var. 2026'da başkanlık sistemi haritasında benzeri bir etkiyi TC haritasında 2027'de görüyorduk. Biraz önce bahsettiğim konu çok enteresan. Hatta burada Güneşle Ay arasında bir üçgen var. Yani Cumhurbaşkanı'na karşı duyulan müthiş bir sevgi, saygı, merhamet, işte buradaki olup bitenlerden dolayı kendisini destekleme hali var. <clears throat> Yine de 2026 çok tehlikeli, öyle görünüyor. 2027'ye baktığımız zaman Ay Balık burcunda Güneş'le çok uyumlu. Yani halk ve yönetim el ele, şahane bir durum. Ama Uranüs'le uyumsuz. Uranüs neyi ifade ediyordu? İsyanları, hiç kimse isyan etmeyecek, isyana ihtiyaç duymayacak. Böyle bir şeye çok ihtimal vermek de mümkün görünmüyor. Ve Plüton'la Uranüs arasında da çok güzel bir üçgen açı var. Acayip buluşlar yapıyor falan olmamız gerekiyor bizim özellikle 2028'de. Beklentim bu doğrultuda. Yine demiryolları, hava yolları yapıyor, çok modernleşiyor ve Çok güzel bir hayatı yaşıyor olmamız lazım. Ama bütün bunları destekleyicisi yine suç örgütleri ve mafya bağlantıları. Bu da çok mümkün görünmüyor açıkçası. Peki 2028'e baktığımızda fena bir durum var. Merkür, Uranüs ve Mars kavuşum halinde 2028 haritasında. Şimdi ben buradan tabii büyük patlamalar, savaşlar, depremler bekleyebilirim. Ama Merkür'ün eğitim ve iletişimle bağlantılı olduğunu unutmayalım. Seyahat ve haberleşmeyle, yani büyük bir deprem sebebiyle yer değişikliği ihtimal veya savaş. Çünkü burada Mars var. Neydi Mars? Askerdi. Uranüs'le Mars'ı kavuşurken gördüğünüzde transit ya da güneş dönüş haritalarında bir savaştan bahsedilebilir. Bir takım güvenlik sorunları nedeniyle haberleşmenin imkansız hale gelmesi ve belki de büyük göç dalgalarının oluşmasından bahsediyor. Başkanlık haritası. TÜRKİYE CUMHURİYETİ haritası daha net ve iyi çalışıyormuş gibi görünüyor ama yine de hiçbir şey belli olmaz. Başkanlık haritasındaki olup bitenleri de yaşayıp göreceğiz. Bir başka yayında size transit haritalardan bahsedeceğim. En başında söylediğim gibi transit haritalar daha önemli, daha etkili, daha geçerli. Bir de o şekilde yorumlayalım. Bakalım 2026-27'de neler olacak. Efendim, tarot eğitimimiz 8 Eylül'de başlıyor. Saat 20'de. Ders kayıtları sonradan izlenebilecek. Sizi de bekliyorum. Katılmak isterseniz DM'den ulaşabilirsiniz. Bugünlük bu kadar olsun. Ben hafta içi her gün yayın yapmaya çalışacağım. Her gün bir konuda bilgilendirmeye çalışacağım. Daha çok birlikte olalım istiyorum. Teşekkür ediyorum. Ben de sizlerin teşekkürlerine. Şimdilik hoşça kalın.